Herkese günaydın. Kripto News'te yeni bir haftaya giriyoruz ve yeni haftanın ilk videosunda altcoin'lerde bizi neler bekliyor onu inceleyeceğiz. Altcoin sezonuna girdik mi, giriyor muyuz? Bu soruların cevabını arayacağız. Çeşitli analizler yapacağız ve son zamanların iyi momentum yakalayan ve önümüzdeki günlerde de yakalamaya devam edebilecek birkaç altcoin'ini sizle inceleyeceğiz. Ve son olarak da haftanın en popüler ön satış projesini birlikte göz atacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi başlamadan önce şunu söyleyelim. Şu anda bir altcoin sezonu içinde değiliz. Piyasalar şu anda altcoin'ler açısından Haziran ayından bu yana en kötü görünümlerinden birine sahip diyebilirim. Bu sabah boyunca bir miktar toparlanma gördük ama bu daha çok Bitcoin ve Ethereum kaynaklıydı. Altcoin'ler hala kötü durumda. Ama yine de bazı olumlu haberler ve gelişmeler var. Ve işte bu da bugün altcoin'ler hakkında bir video yapmak istememin ana nedeni oldu. Others grafiğine birlikte bakacağız. Yani şu anda burada gördüğünüz grafik. Bu ilk 10 kriptoyu hariç tutan toplam kripto piyasa değeri anlamına geliyor. Total 3'e bakacağız. Aslında gördüğünüz gibi ikisi birbirine oldukça benziyor ama Total 3 biraz daha iyi görünüyor diyebiliriz. Yani eğer altcoin yatırımına odaklanmak istiyorsanız, bazı altcoin'lerde uzun pozisyon almak istiyorsanız bu tamamen size kalmış ama ben olsam biraz daha yüksek piyasa değerine sahip olanlara odaklanmayı tercih ederdim. Çünkü yapısal olarak biraz daha güçlü görünüyorlar. Şimdi önce piyasaların genel temellerinden bahsedelim. Çünkü bunlar altcoin'leri de etkiliyor. Açıkçası şu anda beni de çok ikna etmiş durumda değiller ve bu yüzden şunu da belirtmek istiyorum. Altcoin'lerle ilgili genel düşüncem şu anda nötrden hafif yükselişe eğimli bir tarafta diyebilirim ama bu kesinlikle tüm altcoin'ler için geçerli değil. Hala çok dikkatli olmak gerekiyor. Altcoin işlemlerinde büyük risk almamak gerekiyor. Oynaklık endeksine bakarsak aynı şekilde altın da hala oldukça güçlü. Hala yükseliş eğiliminde. Bu da finansal piyasalarda hala belirsizlik ve dalgalanmanın sürdüğü anlamına geliyor ki bu genelde altcoin'ler için olumsuz bir intibadır. S&P 500'ün açılışına baktığımızda da bu aslında ön piyasa verisi. Evet, cuma günü kapanışa göre biraz daha yüksek seviyede işlem görüyoruz ama bu fark oldukça küçük ve bu piyasa belirsizliği yüzünden hala aşağı yönlü bir risk mevcut. Bu yüzden altcoin'lerde oldukça dikkatli olunmalı ama nötrden hafif yükselişe dönmemin temel nedeni aslında teknik göstergeler. Total 3 grafiğine ve günlük zaman dilimindeki fiyat hareketine bakarsanız aslında bir tür boğa uyumsuzluğu oluştuğunu şurada görebilirsiniz. Buradaki dipleri karşılaştırırsanız 11 Ekim Cumartesi ile 17 Ekim Cuma arasındaki dipleri karşılaştırdığımızda RSI'da bir boğa uyumsuzluğu görünüyor. Hacim tarafında da birçok altcoin'de benzer bir boğa uyumsuzluğu mevcut. İkinci düşüş daha düşük hacimle, daha az kararlılıkla geldi. Yani çift boğa uyumsuzluğu var. Bunun dışında Total 3 grafiği Others'tan biraz daha iyi görünüyor. Her ikisi de güçlü bir destek seviyesinden tepki aldı ama Total 3 hacim ağırlıklı ortalama fiyat üzerinde destek buldu. Yüksek zaman dilimlerinde 980 milyar ila 1 trilyon dolar arasındaki bu güçlü destek seviyesini tutabildiğimizi görebiliyoruz. Bu bizim gerçekten korumamız gereken kilit bölgeydi. Şu anda açıkça görebileceğiniz gibi Eylül ve Ekim'deki kadar güçlü değiliz. Buradaki kritik destek seviyesini maalesef kaybettik ama en azından o boğa uyumsuzluklarıyla ve bu bölgeyi koruyabilmemizle burayı destek olarak tutabileceğimiz yönünde bir işaret alabiliriz. Eğer burayı destek olarak koruyabilirsek ve ana direnç seviyemiz de burasıysa o zaman şu şekilde bir konsolidasyon sürecine girdiğimizi söyleyebiliriz. Ve tabii eğer böyle bir yatay konsolidasyona girmişsek de altcoin'ler konusunda hafif yükseliş eğiliminde olmak gerekiyor. Temeller mükemmel olmasa da yavaş yavaş toparlanıyorlar ve şu anda yukarı yönlü bir potansiyelimiz var. Bu sabah piyasada bazı altcoin'ler de dikkat çekti. Az önce belirttiğim gibi Auction çok manipüle edilen bir coin, bilginiz olsun. Chainlink haberler sayesinde momentum kazanıyor. Morpho oldukça güçlü. BitTensor son derece güçlü bir durumda görünüyor. Yani bazı altcoin'lerin gerçekten momentum gösterdiğini görüyoruz ki bu geçen hafta çok daha az rastlanan bir durumdu. Bu yüzden nötrüm çünkü teknik olarak şu anda bir yatay aralık içerisindeyiz ve hafif yükseliş eğilimindeyim. Çünkü en azından bu aralığı koruyabileceğimize dair bazı onaylar alabiliyoruz. Temellere bağlı kaldığımızda bu aralığı koruyabilirsek bu yukarı yönlü bir hareketin önünü açabilir. Geçen hafta bıraktığımız dengesizlik bölgelerine doğru bir yükseliş görebiliriz. Yani altcoin'ler hakkında şu anda sizler için aktarabileceklerimiz bu kadar. Dediğimiz gibi nötrden hafif yükselişe eğilimliyim diyebilirim ama kısa ve orta vadeli işlemlere odaklanmak daha önemli, daha iyi bir hamle olur. Bunun dışında spot pozisyonlar için bu temellere bakıldığında spot işlem daha mantıklı. İşlem yaparken seçici olun, momentum gösterenleri seçin, güçlü duranları seçin diyelim ve ön satış bölümümüze devam edelim. Bitcoin Hyper'dan bahsedeceğiz. Daha önceki videolarımızda süreci anlatmıştık. Ön satışın ne derece başarılı olduğunu ve nasıl yüksek rakamlara ulaştığını görmüştük. Şimdi ise bu video çekildiği sırada 25 milyon doları aşmayı başarmak üzereler. 24.3 milyon dolara ulaştılar ve bir sonraki fiyat artışından önceki son bir günlük sürece girdik. Muhtemelen siz izlediğinizde ya bu süre kısalmış olacak ya da bir sonraki aşamaya geçilmiş olacak. Neydi Bitcoin Hyper'ın detayları? Çok kısaca bir geçelim. DeFi ile Bitcoin'in kesişim noktası diyebiliriz. Bitcoin'in Layer 2 çözümü olarak Bitcoin'e yeni bir boyut kazandırmayı amaçlamışlar. Bitcoin Hyper, Bitcoin'i satmadan DeFi işlemleri yapmanıza olanak sağlayan bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Yani Bitcoin'inizi bir adrese yatırıyorsunuz. Sistem onu doğruluyor ve Layer 2 üzerinde eşdeğer miktarda Bitcoin mint ediyor.
Böylece staking, DEX işlemleri, meme coinler gibi her şeyi Bitcoin üzerinde yapabiliyorsunuz demişler. İstediğinizde de tekrar ana zincire çekebiliyorsunuz. Her şey denetlenmiş, her şey güvenli pozisyonda. Yani hem Bitcoin'in değer deposu kimliğini korumayı hem de DeFi'nin sunduğu yüksek kazanç dünyasına erişim sağlamayı amaçlamış ekip. Bence incelemekte fayda var ve gerçekten ilgi çekici bir denge kurulmuş. Bu sistemin birçok kullanıcıyı çekeceğini düşünüyoruz. Çünkü şu ana kadar toplanan rakamlar bize bunu gösteriyor. Henüz listeleme başlamadan 25 milyon dolar gibi bir rakama ulaşmak gerçekten bir ön satış için oldukça büyük bir başarı. Tabii ki bu projeler ön satış projeleri olduğu için hem bir kripto varlık olması hem de bir ön satış olması nedeniyle yüksek risklere sahipler. O nedenle kendi araştırmalarınızı ve kendi tecrübelerinizi göz önünde bulundurarak yatırım tercihlerinizi yapın. Videomuzun açıklama kısmında Bitcoin Hyper'ın resmi Türkçe web sitesini bırakıyor olacağız ve önümüzdeki günlerde de güncellemeleri sizlerle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda, yeni haberlerle ve yeni ön satışlarla sizlerle birlikte olacağız. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.